Şeye gidiyorlar. Aynen. İki kişi var abi. Bir takım var. Peki biz bunları alıyormuş muyuz?
Bunlara bakacağım diye bok gibi indim ya.
Maviye indiler abi. Markımda.
Burada M24 var.
Ben bu adamı oynayacağım.
Benim yeleğim falan yok, bekle.
Benim de yerim yok. Oynayacağım derken bekliyorum, seni bekliyorum da. Camı kırdı.
Nerede tam olarak?
Markımdalar.
Mavide mi? Ha.
Aynen.
Sana geldim.
Basıyor biri. Kapıyı bas. Bak abi sen. Beni yatırdı. Ama yeri. Basacak abi, kapıyı kes. Camı kırdı. Geliyor. Diğeri de geliyor. Ne yaptı lan o?
Oo, başka bir grup. Geliyorum.
Helal.
Bir indim, başkasını öldürdü. Başka düşen var, bot da herhalde o.
Bot da herhalde o. İçine girdi adam.
Şu evin mi?
Aynen.
Ona dışarıdan sağdan sağdan sıkıyor birisi.
Lan sen ne ara gittin oraya?
Yavaş gel oğlum.
Molotofum var, yakabilirim.
Bende bomba var da adam bizden haberi yok.
Bence atalım ya.
Aşağı mı inmiş bu?
Dışarıdakini düşürdüm.
Evin içinde. Aha burada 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 burada.
Bak dışarıdan düşürdüğümün arkadaşı seni düşürebilir, dikkat et. Ben şu düşürdüğüme bakıp geliyorum.
Sen ona bak, önümüzde bir grup daha var.
Bunun arkadaşı nerede?
Alanla birlikte bize gelecekler. Gördüm. Koşuyor, sorlu sorlu koşuyor. Sorlu sorlu koşuyor. Biri daha var. Biri daha var. Arkadaşı da dağın üstünde. Üç kişi, iki kişi daha var orada. Nerede o?
Tepedeki öldü. Aşağıdaki kaldı. Helal. Çabuk boost kit hepsini toplayıp gitmemiz lazım. Ha önümde adam koşuyor.
<clears throat>
İki kişi var benim burada. Biri düştü.
Sağdan biri sıktı yalnız o adama.
Arkadaş da o evin içinde büyük ihtimalle.
O adama sağdan biri sıktı. Senin düşürdüğün o. Gördüm onu. Adam evin içinde. Arabayı alıp gidelim ya, gel ya. Ne oluyor amına koyayım?
Oo, ben kit basıyorum. Beni uzaktan biri vurdu dediğin gibi.
Bas.
Go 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 go.
Sen canını bastın mı?
Ben bastım bastım.
Fulle. Fulle sana vereceğim.
Fullüm.
Full sen al. Çabuk alana gir, öleceğiz ama. Ben öleceğim daha doğrusu.
Şu göt kadar alanda 28 kişi var.
Git alanın ortasına ya, sahile git. Bire doğru git işte. Git git git.
Biz burada da oynayabiliriz ya.
Olur ama adamlar çok yakın.
Şunu şöyle şey olarak kullanalım. Yakınımızda ses mi var? Evet evet.
Vallahi olabilir.
Biri koşuyor, biri koşuyor. İki kişi geliyor.
Helal.
Biri daha geldi. Ha, sen misin?
Biri daha gelmedi de gelecek ama.
Benim onlardan bir şeyler almam lazım acilen.
Gel al gel al. Ben almıyorum bir şey adamlardan. Canınız acele ol. Biz buradan çıkmamız lazım. Bura çok kötü.
Aa, taşın orada, şurada. Soluna dikkat et.
Oğlum kim attı o flash'ı?
Bak o yancının orada bir adam var ha. Taşın orada. Dur, yanıcı attım. Bura var ya tam alanın ortası da. Şu aşağıdaki evden çok korkuyorum. Sana mı sıktı onu?
Yok. Mark 1 var. Mark 1'deki adamlara dikkat et.
Aynen.
Ben şuradakini indirmeyi düşünüyorum. Bana sıktı.
Araba.
Nereye gitti lan o? Biri düştü.
Araba araba.
Onu arkadaşını yukarıdakiler aldı. 2'ye 2 mi kaldık?
2'ye 2 kaldık.
130 tarafı markındakiler. Bomba... Ha, sen mi attın? Ha gördüm, ikisi de taşın orada.
Bende şey yok.
Oha.
La bunlara. La C4 attım, kaç la. La kaç C4 var. <laughs> La kaç la. <laughs> Geliyor adam, bana doğru geliyor.
Ya kendi arkadaşım bizi mahvetti ya.
<laughs> Ah la ya.
Ah la ne oğlum, niye bize C4 atıyorsun?
Bize C4 atmadım. Adam elimde C4'ten beni öldürünce C4 yere yapıştı.
Ya üf Volvo.
Vay.